Notlara nezaket gönder.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün internet Land oynuyoruz. Sonra puanlar topladım. Bu arada video açmadan önce puan toplamıştım zaten. Arkadaşlar bu arada bir de bu oyunu Google'dan sizlere söyleyebilirim. Interland yazın, çıkıyor hemen arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu video için 2000 like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve 5000'de abonelik atarsanız çok beğenirim. Ay yanlış yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ışıklı tespih hediye edeceğim. Gerçekten hediye edeceğim. Kandırmıyorum ben sizi, yani kanmayın. Yani ben sizi kandırmıyorum. Ama bir 10.000 like olunca rastgele 2-3 kişisine hediye edeceğim. Mesela Ayşe, Fatma, Deniz, Rüzgar falan, Kuzey. Bu arada arkadaşlar Kuzey'le olduğumuz videoyu çok beğenmişsiniz. Teşekkür ederim.
Düğmenin üzerinde zıplayarak sorun çıkaranı engelle ve internotları olumsuz hareketlerden koru.
Teşekkür ederim. Şimdi olumsuz hareketlerden koruyacağız arkadaşlar. Şimdi koruyacağız. Bana doğru çekeceğim. Koruyacağız. Bu arada 2000 like atmadıysanız şu anda basın, şu beğenileri basın ya. Çok mutlu olurum arkadaşlar. Burayı kıstırdım. Bana neden böyle dediniz? Ali Deniz böyle niye geçiyorsun dediniz şimdi. Çünkü oradaki kapattığım yerde oradan geçemezdim. Çünkü oradan atlayamıyorum. O yüzden. Şimdi bitirmek üzereyiz ama daha çok var arkadaşlar. Yani videoyu de şöyle diyorum, daha çok var. Daha çok var ama arkadaşlar şöyle diyorum. Şöyle diyorum. Başından sonuna kadar izleyin ne olursunuz arkadaşlar. Başından sonuna kadar almadan izleyin.
Hoparlörü al ve sorun çıkaranların kötü niyetli davranışlarını bildirmek için kullan.
Ve hadi şunu öldürelim arkadaşlar. Şu kötüyü öldürelim. Ve Bakın arkadaşlar, 2000 like yazdım. Şimdi böyle bunu karalıyorum. Anne, artık ona gerek yok. O 10 bin liralık şey almaya gerek yok. Bak.
Nasıl yaptın onu?
Bak. Şuraya tıkladım.
Ha, süper.
<laughs> Buldum.